Bugün sizlerle birlikte çılgın asansör oynuyoruz. Kardeşim sen de katıl Ego.
Ha, katıldım.
Egenur sen de katıl kardeşim, sen de katıl.
Sel. Allah'ım niye olmadı? Selam arkadaşlar.
Gelmedi mi lan?
Bugün sizlerle birlikte.
Söyle bakalım Egenur ona.
Aa, neydi ismi? Çılgın asansöre biniyor. Çılgın asansör arkadaşlar. Çok çılgın gördüğünüz gibi. Çok çılgın.
Aynen kardeşim. Hiç korkunç değil ama.
Arkadaşlar abimle video çekiyorsun. Abimin kanalına abone olun ve benim kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, Egenur'un dediği gibi.
Allah'ım bir daha bir saat yüklenmeyecek. Kullan Allah düşüyordum.
Oğlum karakterim de bir güzel olmuş lan, baksanıza. Neyse.
Arkadaşlar abimin karakterini göstereceğim.
Ay kardeşim sen geldin. Aa bak.
He geldim. Bir dakika arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya?
Kaç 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 kaç.
Kafan niye beyaz senin?
Nasıl beyaz lan?
He beyaz bak.
Haydi gel o zaman gidelim.
Arkadaşlar beyaz diyenler.
Lan gidelim. Lan. Ege doğru gidiyoruz, hayır ha.
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne Allah'ın aşkına?
Ege bu hiç korkunç bile değilmiş lan.
Bu ne lan?
Zaten olmuş.
Arkadaşlar hiç korkunç değil ha.
Buradaki herkes çıldırıyor lan.
<laughs> Oğlum durun yerinizde.
Ege gel bir dakika, ne yapak?
Abi herkes zıplayıp duruyor.
Hayır. Hayır, SCP var. SCP var. <laughs> Hayır.
SCP var. Arkadaşlar SCP var. Dikkatli olalım. Bu ne lan?
Arkadaşlar. Sıçtı.
Sus lan sus.
Gelme lan.
Gerizekalı.
Gelme. Hayır.
Enayi.
Ege SCP'ye çıktı. Hayır. Gelme. Ezik gelemiyor ki zaten. Hayır yapma lan öyle. Hayır bu bakon harbiden kaşınıyor.
Enayi.
Hayır. SCP geliyor.
Ana geliyor geliyor.
Bağırma be mal.
Geliyor arkadaşlar.
Bağırma mal oğlu.
Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Hayır hayır. Hayır.
Arkadaşlar geliyor. <laughs> Arkadaşlar.
Egenur ezi bir şey yapacağım buna, bir dakika.
Enayi bakıyor orada manyak.
Hayır geliyor. Hayır geliyor, bana doğru geliyor.
Kaç kaç kaç. Abi asansöre benim gelmiyor. Arkadaşlar asansöre binince gelmiyor.
Hayır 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 hayır.
Enayi enayi.
Tam bana geldi.
Uzaylı uzaylı.
Tam bana geliyor. Hayır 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 bana vurma.
Seni sevmiyorum canavar.
Hayır bana vurma.
Seni sevmiyorum seni. Seni sevmiyorum. Uzaylı uzaylı. Uzaylıya bak.
Berat'tan da mesajlar geliyor.
Anladım.
Aha!
Yok.
Egenur ne ara geldik buraya?
Evet arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı. Egenur ben birazcık korkuyorum.
Uzaylı uzaylı.
Koru beni kardeşim. Korkmuyorum lan.
Ya çık ya, ben vardım orada.
Çıkın lan buradan.
Ben vardım arkadaşlar.
Çıkın lan buradan. Egenur kardeşim sen de hiç Robux alamadın.
Arkadaşlar bak sen oğlum niye ucunu açıyorsun gerizekalı.
Şaka şaka.
Arkadaşlar bunu bazıları gerizekalı konuşuyor.
Ege oy!
Tövbe bir şey.
Ödüm koptu. Senin ben var ya.
<laughs> Ödüm koptu arkadaşlar.
<laughs> Bak Egenur. <laughs> Bak bak ne yapıyorum, ne yapıyorum.
<laughs> Kafasından zıpladım arkadaşlar.
Anas!
Ama canlandı.
Bay bay.
<laughs> Enayi. Uzaylı uzaylı.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Abi biz adamız lan. Gelin lan buraya.
Ana geliyor geliyor. Ultisini açtı. Ultisini açtı.
Gel lan buraya. Ezik. Ha, gerizekalı.
Arkadaşlar ultisini açtı.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hayır, hayır, hayır beni öldürecek.
Ultisini açtı.
Hayır. Gelme. Gelme.
Ultisini açtı. Vallahi billahi.
Şşt, gelme lan.
Ay, ya gelme ya.
<laughs> Gene tek attı.
Evde gidiyor.
Kardeşime tek attı.
Oo diye bağırıyor.
Uzaylı, uzaylı. <laughs>
Evet arkadaşlar şöyle asansör gücü geliyor.
Uzay. Egenur. Neredesin lan Egenur?
Buradayım.
Ah, pardon pardon abi.
<laughs>
Kaç kaç.
Ya ne yapıyorsun? Kapı kapıyı tutuyorsun.
Biz kardeşiz ha bu arada. Haberin olsun.
Gel lan zıplayayım senin kafana enayi.
Aynen aynen zıplarsın.
Arkadaşlar zıplayayım. Zıplayayım.
Zıplayamadım ki.
Ya bir zıplayıp duruyorsunuz. Bu ne?
Ego.
Arkadaşlar bismi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bu ne lan?
Neredeyiz lan?
Tövbe tövbe. Ne gülüyorsun lan? <laughs>
Burada kalak. Egenur oraya gitmek istemezsin.
Tamam gitmiş. İlerliyor, ilerliyor. Ne gülüyorsun lan? Gerizekalı.
Egenur oraya gitmek istemezsin.
Acı çok gülüyor bu. Kendimi ışıkta görmem lazım. Arkadaş. Kim var orada? Arkadaşlar kim var orada?
Beni öldürüyor ama. Egenur görüşürüz.
Lan git ya.
<laughs> Ezik. Nasıl öldü?
Ulan hileli. Hayır lütfen. Hayır kaldım.
Kaç kaç kaç. Egenur.
Mavi kim lan?
Kardeşim. Sonra bulaşıcı gülümseme gireceğiz, tamam mı lan?
He yine.
Tamam tamam. Aa geldi gene başımıza bela bulacağız Egenur.
Ya bu ne ya? Mal.
Lan bu ne lan? Sanki oyunlarda varmış gibi, bu ne?
Mal nerede bizim mal canavar?
Lan bir dakika. Malik. O Malik'in hesabı var. Malik.
Arkadaşlar.
Malik gel buraya.
Arkadaşlar şimdi abi delirdi.
Aa, düşüyordum.
Ay, dur ya karakter göstereceğim takipçilerime.
He gösterirsin.
Arkadaşlar görmüyor zaten.
Allah, Allah'tan düşmedim.
Ne var ki?
Düşecektim az kalsın. Egenur sakın düşme yoksa ne olacağını.
Arkadaşlar düşün.
Oğlum! Egenur çabuk aşağı in.
Egenur aşağı in. Acil aşağı in Egenur. Ölürsün. Ben hatta resetleyeceğim karakteri. 1 milyon parçaya bölündüm neredeyse lan. Hani yorucu ve Muzaf sahnesindeki gibi.
Enayi gel lan gel. Gerizekalı öldürdü arkadaşlar.
Bir dakika.
Şimdi asansöre giriyoruz.
Şuradan ne alsak? Oha.
Bu ne? <laughs>
Hız iksiri mi alayım Egenur? İyileştirme bombeni mi?
Bir şey alıyorum ben.
Sağlık iksiri mi? 5. ikinci kuvvet alanı mı? Yoksa lav bombini mi? Yaşam mı? Hız bombini mi?
Bu.
Yoksa hızlı ayakkabı mı? Yoksa yeşil meşale mi? Yoksa roket ayakkabıları mı?
Paralı mı o?
Yoksa pizza mı? Yoksa meşale mi? Hangisini alayım?
Meşale.
Ya meşale şey gibi.
Bak.
Meşale kötü Egenur. Ben şuradan bir tane alan alacağım. Alayım. Alan genişletme yapacağım çünkü.
Sonra bu.
Alan genişletme.
Sonra bu.
Sonsuz boşluk.
Abi bak. Oha bu ne nasıl kuşu?
Bak çok hızlıyım.
O çok hızlı mı? Ben bunu da alıyorum.
Ha, karakterim çok kötü.
İyileştirme.
Ya bak alan açtım Egenur.
Bu ne?
Alan genişletme.
Uçuyor. Bu uçuyor mu arkadaşlar?
Sonsuz boşluk.
Arkadaşlar bu uçuyor mu?
Alan genişletme. Sonsuz boşluk.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Niye karanlık oldu bu kadar?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar niye? Ya niye karanlık oluyor bu kadar?
Paramı geri verin lan. Geri zekalılar. Ver lan paramı geri. Ulan haram zıkkım olsun.
Tüh. Abi bak bak ne yapıyorum ben.
Senin ben geri zekalı beynini vuruyor.
<laughs> Tipime bak. Tipime bak mal gibi. Abi tipime bak ya. Abi tipime baksana bir.
Ne yapayım senin tipini? Ben miyim?
Mal gibi.
Mal mıyım ben?
Ya arkadaşlar tipime bakın ya.
Bakın ya.
Sıfırla karakter. Allah senin sıfırla.
Ezik.
Yuh. Yapma. Uzaylı. Uzaylı, uzaylı.
Sesini.
Ne bakıyorsun? Oha. Ne? Bak bu ne?
Çare.
Niye karanlık oluyor bu?
Çünkü geliyor biraz daha robotik adam gelecek.
Bizim mal adam mı?
Robotik adam.
Bunlar niye buraya gidiyor?
Oraya gitmek istemezsin Egenur. Aa, gelme, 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 gelme. Hayır, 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 gelme, bağ, gelme.
Arkadaşlar saklanın burada, saklanalım.
Geri zekalı gelemiyor. Aa, gelme lan. Aa, asansöre gitti lan mal. <laughs> Aa, bana gelemiyor ezik. Ezik ay. Ezik. Ezik buraya gelemiyor.
Gelmeye çalışıyor enayi.
Karı. Karı. Karı bu ya. Karı Ege'nin karı. Karı bu karı. Hadi git karı. <laughs> Canım çok az. Başka oyuna girek ama bu hiç yani tutmadı.
Ben Aga bunu hiç beğenmedim.
Tutmadı ya bu.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ya Brookhaven korkusunu göstereyim mi?
Yok yok ya lan yok. Önce oyuna girek.
Abi ben girdim, çok korkunç.
Felipe.
Abi ben girdim Brookhaven korkusuna.
Bana ne?
Korkar mısın?
Buyla.
Göstereceğim şimdi.
Bana ne?
Bak abi.
Bana ne? Bir dakika, Grow a Garden defa. Grow a Garden.
Saat olmaz.
Bir dakika, Grow a Garden merak ediyorum.
Katıldın mı? Abi bak böyle.
Grow a Garden.
Abi. Bak böyle.
Bana ne?
Ya bu ne?
Oğlum hiçbir şey de yok ya.
Arkadaş.
Yüklense var ya.
Arkadaş.
Ha, Grow a Garden.
Enayi olmuş. Sese bakma gibi.
Bize ne lan Grow a Garden'dan harbiden.
Aa. Abimin oyununa geçeceğiz. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Şey.
Bunu zero yapacak. Kesinlikle. Tam zero yaptım.
Sen yine o şeyden.
<gasps> Tekrar. Enayi, enayi.
Fire Tower. Fire Tower'a gir. Meyve kulesi.
Ciro, Dandiro seni tam Ciro.
Seni var ya uzaylı yaparım ha. Uzaylı, uzaylı.
İnsanlar. <laughs> Dindiro.
Uzaylı, uzaylı. Uzaylı, uzaylı.
Ölmüyorum sen. Uzaylı, uzaylı.
Bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Bu ne? Bu ne ki?
Yine çok kolay bir hobi ya. Bu ne?
Enayi. Sen mi girdin buraya?
Evet, canım istedi.
Aga bu ne? Ay. O ne? O ne? O ne?
Bu ne abi, çok kolay.
Göt. Göt gibi lan.
Su şimdi.
Tövbe tövbe. Aga bu ne ya?
Oğlum Banksy olsa benim içimden geçer.
Aga bu ne? Açık bu ne? Şöyle üstüne.
Gables olsa daha iyi.
Çilek. Pembe çileğin üstüne geldi. Ya yeter ama.
Gables.
Dışarı bak. Aşağısı çok mavi.
Egenur bak şimdi seni Gables çağırayım mı lan?
Bismillah. Of.
Birazdan Sumoma Ahmet çağıracağım. Ahmet kim biliyor musun? İsmini bilirsin.
He.
Benim ablam.
Söyle.
Evet.
Söyle. Söyle. Söyle söyle.
Tamam mı?
Biz böyle yapamayacağız. Biz böyle.
Çok var.
Lan yarışma var.
Bir dakika lan.
Aa. Uzaylı, uzaylı.
Sensin. Uzaylı. Uzaylı gelir. Dobi'ye gelir. Bunun ismi de Dobi değil.
Oluyoruz, oluyoruz artık.
Dobi Dobi. Dobi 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 Dobi.
Arkadaşlar oluyoruz, oluyoruz.
Ben uzaylıysam sen de Dobi'sin. Dop Dobi Dop Dop Dobi Dop Dop Dobi Dop. <laughs> Hayır ya.
Bak yine.
Ya gittim ya geri.
Oha. Ya.
Hop.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hop. Hop. Hop.
Uzaylı, uzaylı.
Sesin.
Sana demiyorum.
Uzaylı.
Demiyorum. Uzaylı, uzaylı. Ne diyor bu?
Ana bir dakika kalmış lan videonun bitmesine. Neyse burada son verelim.
Ben diyeceğim ki sensin.
Arkadaşlar bir dakika.
Sağ ol. Diyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye.
Kia.